Nedim Şener, Ağrı nire, Gara nire. H D P seçmeni olmak zor iş. Demokrasi adına hukuk içinde siyaset yapsın diye oy verdikleri parti terör örgütüyle ilişki içinde. Yalnız yurt içinde değil tüm dünyada oy verdikleri partinin milletvekilleri on binlerce insanı katleden P K K'nın en ağır insanlık suçlarını işlerken ona terör örgütü dahi deyip kınayamıyor. C N N Türk'te Tarafsız Bölge programında H D P'nin Türk-Kürt ayrımından masum insanları katleden ve on binlerce insanın canına kıymış P K K'nın siyasi sözcüsü olduğunu bile bile oy vermeyi, askerimize sıkılan Kalaşnikov kurşununa benzetmemi çarpıtan ve kızanlar oldu. Çarpıtma şuydu. Sadece terör örgütü P K K ve onun siyasi ayağı H D P ile oy verenlerinden söz etmeme rağmen küçük beyinleriyle sözlerimi çarpıtıp Kürt düşmanı ilan etmeye kalktılar. Terörist P K K'ya onun siyasi uzantısına laf söyleyince Kürt düşmanı ilan etmek eski taktikleridir. Öte yandan sosyal medyada edilen küfürler ahlaken çürümüş bir kısım H D P seçmeninin gerçek yüzünü bir kez daha gösterdi. Diğerlerinin payına da kendilerini beraberce oy verdikleri bu küfürbazlarla eşitlemek kaldı. Ama asıl kızdıkları kafalarının içindeki cevabını veremedikleri şu soruydu. Sorumlu bir yurttaş olarak P K K terör örgütüyle böylesine ilişkisi olan bir partiye oy vermeli miyim? Buna iki cevap üretilebilir. Birincisi, Pervin Buldan'ın söylediği yalan gibi H D P'nin P K K ile hiçbir ilişkisi yoktur, olmamıştır. O yüzden oyumu veriyorum diyebilirsiniz ama buna kargalar bile gülmez. İkinci cevapsa, evet H D P'nin P K K ile ilişkisini biliyorum ve buna rağmen oyumu veriyorum. Ben de diyorum ki P K K terör örgütü ile ilişkisini bile bile H D P'ye oy veriyorsan senin oyun askerime sıkılan kurşun gibidir. Bile bile böyle kullanılan oy altı değil altmış milyon olsa ne olur? Sözümün hiçbir yerinde Kürt kelimesi geçmedi, yalnızca terör örgütü P K K ile siyasi kolu H D P'den ve seçmenlerinden söz ediyorum. Oy verenler arasında terörle ilişki ise devlet kapatsın o zaman diyenler de var. H D P'nin terörist P K K ile ilişkisine rağmen kapatılmamış olması yurttaş olarak kimsenin sorumluluğunu yok etmez. Topluma karşı sorumlu yurttaş siyasi tercihini de ona göre kullanmalı, oy tercihi terör örgütü P K K'nın siyasi kolu için dolgu malzemesi olmamalı. P K K ve H D P ilişkisine meşruiyet katacak bir oy tercihi yapmamalı. Yapıyorsa da eleştiriyi kabul etmeli. Oy verdikleriniz ne yapıyor bakın. Her şeye rağmen tüm iyi niyetinizle oy verdiniz, o zaman da meclise gönderdiğiniz milletvekillerinin ne gibi faaliyetler yaptığını bilme hakkınız var değil mi? Sizden demokratik siyaset için oy isteyen milletvekili ne yapıyor biliyor musunuz peki?
Ağrı Milletvekili Dirayet Dilan Taşdemir'in ne yaptığını önceki gün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şöyle anlattı. iki bin on yedi yılında P K K'ya katılan bir kişi bundan kısa bir süre önce bizim iknamız sonucu geldi, teslim oldu. Terör örgütünün en büyük korkusu bizim teslim olanlarla yaptığımız mülakatlar. Bunların içinde bizim daha önceden tespit ettiğimiz ve teslim olan kişinin anlattıklarıyla teyit ettiğimiz bir süreç oluşuyor. Teslim olan kişi iki bin on yedi yılında önce Nusaybin ve Kızıltepe'ye geliyor. iki bin on yedi yılı başında sosyal medyadan tanıştığı birinin kendisini ikna etmesiyle birlikte terör örgütüne katılmayı kabul ediyor. Ardından kendisine bir telefon numarası veriliyor. Kendisine verilen telefon numarası sahibi de eski bir H D P milletvekili. Eski H D P Siirt milletvekili Hatice Kocaman. Telefon numarasını alıyor, onu arıyor, diyor ki, ben terör örgütüne katılmak istiyorum. Sizin telefonunuzu bana verdiler. Söylediği cümle şu: benim başımı belaya mı koyacaksın? Telefonda böyle şeyleri konuşma, şuraya gel. Onun evinde biraz kalıyor ve ardından onun yol göstermesiyle terör örgütüne katılıyor. Zaten birçoğunun böyle olduğunu bu yöntemlerle ya ilçe başkanları ya da il başkanları, il yöneticileri ya belediye başkanları ya belediye meclis üyeleri bunlarla beraber açık alan yapılanmalarıyla bunu gerçekleştiriyorlar. Ardından Gara'da eğitimlerini alıyor, bazen Mahmur'a gidiyor, bazen geliyor. En nihayetinde Gara'dan Mahmur'a gidileceği söyleniyor. Başka milletvekilleri de var. Sivil kıyafetli olan ve birkaç zamandır da orada kaldığını gördüğü birisiyle beraber arabaya biniyorlar Gara'da. İşte ne kadar kaldığını söyledikten sonra yanındaki bunu tanıdın mı diyor. Hayır tanımadım diyor. Bu Dilan Dirayet Taşdemir diyor. H D P Ağrı milletvekili. Gara'ya geliyor, Gara'da kaldıktan sonra Mahmur'a geçiyor. Mahmur'a da bu arabayla beraber gidiyorlar. Tarihini de biliyoruz da orada yaptığımız bir takım işler var, onları devam ettiriyoruz. iki bin dokuz sonrası. Daha yeni. Buradaki muradım şu. Ben orada Gara'yı siz iyi bilirsiniz dediğimde aslında orada bildiğimiz başka milletvekilleri de var. Oralara giden, onlarla iş tutan, karşıya geçen, mesaj alan, mesaj götüren, mesaj veren, politika belirleyen, politika taşıyan var. Yazık ki H D P milletvekillerinin çoğu P K K'lılarla yakın ilişkide, seçmeni de bunu biliyor. Bilmeyenlerse Dilan Taşdemir'e şunu sorsun. Sen Ağrı milletvekilisin, Ağrı'nın sorunlarıyla ilgileneceğine ne işin var terör kampında? Söyle bakalım, Ağrı nire, Gara nire? Nedim Şener.
Mehmet Barlas. Bir yandan P K K'nın üzerine şiddetle gidilirken bir yandan da H D P hedefe oturuyor. Sanırım sonunda H D P üzerindeki tartışmalar geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmiş bulunuyor. Son olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mecliste yaptığı Gara bildiriminde H D P'li bir kadın milletvekilinin Gara'ya gittiğini belirtirken bu isim merak konusu olmuştu. Katıldığı canlı yayında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Soylu, konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada Gara'ya giden vekilin H D P Ağrı Milletvekili Dirayet Dilan Taşdemir olduğunu aktardı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca da H D P Milletvekili Dirayet Dilan Taşdemir hakkında silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan soruşturma başlatıldı. Bahçeli kararlı. Çeşitli H D P milletvekilleri hakkında aynı suçtan soruşturmanın sürdüğü biliniyor. Bu arada M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de H D P'nin kapatılması gerektiğini ve Cumhuriyet Savcılığı bu konuda harekete geçmezse kendilerinin kapatma işlemini başlatacaklarını söylüyor. Soylu konuştu. Önceki gün A Haber'e konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, benim bir ahdim vardı, onu gerçekleştiremedim. Eren'i öldürenleri Eren'in mezarının başındaki ağaca asmak ahdimdir. Ama olmaz dedik, geçtik, yakaladık, bitirdik. İnönü Stadyumunu, oradaki evlatlarımızı katledenlerin peşinde gezdik, onları bitirdik dedi. P K K'nın cinayetleri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın terörü kaynağında yok etme konsepti olduğunu aktaran Soylu, bu kaynak nedir? bin dokuz yüz yetmiş sekiz P K K'nın kuruluşu. İlk öldürülen siyasi Edip Bucak. P K K'nın aslında kendini ilan ettiği bir eylemdir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda P K K yüz elli kadro elemanıyla beraber Suriye'ye geçti. Suriye'ye neden geçti? Orada kendisini eğitmek, felsefesini tam anlamıyla oturtmak ve ondan sonraki hedeflerini gerçekleştirebilmek için. Ardından Haftanin, Metina, Zap, Avaşin, Basyan, Hakurk dedi. Karayılan sorunsalı. Saldırıdan sonra Murat Karayılan'ı bin parçaya bölme sözü verdiği hatırlatılan, yakın zamanda buna dair müjde alınıp alınmayacağı sorulan Soylu şöyle konuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın yönettiği Türkiye'de imkansız yoktur. Murat Karayılan'la ve diğerleriyle ilgili verdiğimiz sözü yerine getireceğiz, hiç kimsenin endişesi olmasın. Mehmet Barlas.